Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Realme C yirmi beş Y telefona format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan kesinlikle format atmayın. Ayrıca videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapatamıyoruz çünkü ekran deseni var arkadaşlar. Yeniden başlat yapacağız. Yeniden başlat yaptığımız anda ses kısma ve açma kapama tuşuna basılı tutacağız. Ekran söndüğü zaman yapacağız bunu. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu yeniden başlatıp başlat yapıyoruz. Ekran söndüğünde ses kısma ve açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. <clears throat> Realme yazısı geleseye kadar. Realme yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekeceğiz arkadaşlar. Ses kısma tuşuna basılı tutmaya devam edeceğiz. Realme yazısı geldi. Açma kapamadan elimizi çektik. Ses kısma tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve no command yazıyor. Komut yok yazıyor. Bu burada açma kapama tuşuna basılı tutarken ses yükseltme tuşuna bir defa basıp bırakacağız ve format menüsü gelecek. Burada ses kısma tuşu ile Wipe Data Factory Reset'e basıp açma kapama tuşu basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Factory Data Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. <clears throat> Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Realme C yirmi beş Y modeline format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.